Geliyor geliyor. Geldi bir araba. Hadi senin eve geliyorlar. Geliyorum. Düşme lan, geldim amına koyayım ya. İçerideler mi? Geldim, dur. Elimi ayağımı sikeyim. Elimi ayağımı sikeyim. Saçmalık ne? Hasan sen mi koşuyorsun dışarıda? Ne oluyor amına koyayım ya? Nereye gitti oğlum bir kamyon adam? Hasan kimse yok mu dışarıda? Nerede lan? Bu ne? Yerimden zıpladım oğlum. A F K mı? Neydi bu amına koyayım ya?